Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Radicatus Arbour. Bugün sizlere yılbaşı için çok güzel üçlü matruşka Noel Baba yapacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi önce kırmızının içerisinden yeşil çıkacak. Yeşilin içerisinden de mavi çıkacak ve mavinin içerisinden de yılbaşı ağacımız çıkacak. Bu görmüş olduğunuz üçlü matruşka setini kanalın Papercraft sitesinden yine indirebilirsiniz arkadaşlar. Linki açıklamalar kısmında paylaşıyor olacağım. Videomu beğenirseniz beğen butonuna basmaya, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Evet, her zaman bahsettiğim gibi çıktılarınızı renkli kağıda Ozotçilerden alırken ya da kendiniz renkli kağıda çıktı basıyorsanız muhakkak kalın kağıtlara basın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 4 sayfadan oluşuyor. Bu 4 sayfanın 3 tanesi zaten Noel Baba. İçlerinde altları ve üstleri olmak üzere ikişer parça halinde yeşil olanı görüyorsunuz. Şimdi mavi küçük olan Noel Baba. Bunları iki parça olarak arkadaşlar kesiyoruz ve kapaklı altlı üstü birleştirme şeklinde bir araya getiriyoruz. Çok basit yapım arkadaşlar. İki tane talimat sayfası var zaten. Öncelikle büyük olan kırmızıyı keserek başlayacağım. Bunu tamamen kesip şeklini dışarıya çıkartıyoruz arkadaşlar. Kestiğim her parçanın arkasına yönergede yazan numaraları var arkadaşlar. 4A, 2B gibi görmüş olduğunuz gibi ben de arkalarını yazıyorum ki birleştirme esnasında karışıklığa neden olmasın ama bunda çok karışacağını sanmıyorum. Zaten çok basit ve renklerden de ayrıştırabilirsiniz parçaları arkadaşlar kesinlikle.
Tüm parçaları kesip çıkarttıktan sonra arkadaşlar şuralarda bakın uç kısımlarında katlama noktaları var. İnce çizgiler halinde göreceksiniz onları. Oralardan uçlarını belirttiğim şekilde dağ dediğimiz katlama yöntemi yukarı doğru katlayacak şekilde iz yapıyoruz ki birleştirirken bunlar parçaların bir araya gelmesinde çok daha altıgen şekil oluşacağı için çok daha yardımcı oluyor. Ben kağıt tutkalı kullandım. Yine her zaman siz de isterseniz pirit, isterseniz kağıt tutkalı ama solvent içermeyen yapıştırıcılar kullanmanızı öneririm kesinlikle.
Bütün matruşka Noel Babalarımızı bir araya getirdik. Son olarak da mavi Noel Baba'nın içerisine girecek olan yılbaşı ağacımızı ve onun üzerine taktığımız yıldızımızı hazırlıyoruz arkadaşlar.
Matruşka Noel Baba yılbaşı süslerimiz hazırlandı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.